Evet dostlar, Instagram, TikTok, YouTube veya Twitter'da takipçi, beğeni veya izlenme sayınızı nasıl kolay bir şekilde arttırabileceğinizi size göstereceğim. %100 güvenilir, gerçek ve Türk takipçi, beğeni, izlenme gönderebileceksiniz arkadaşlar. Bunu yapmak için açıklamada bulunan linke tıklayabilirsiniz veya Google'a hemen gelerek arkadaşlar takipze.com yazabilirsiniz. Takipze.com web sitesini buradan ziyaret ederek buradaki tüm paketleri görüntüleyebilirsiniz. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter ve diğer bütün sosyal medya paketlerine buradan ulaşabilirsiniz. Bakın, herhangi bir şekilde Instagram paketlerine tıklıyorum ve buradan arkadaşlar Instagram takipçi satın alma paketini seçiyorum. Gördüğünüz gibi Instagram paketleri hemen karşımda görünüyor. Bunlardan herhangi birini seçerek anında hesabıma gönderebiliyorum. Örneğin 1000 takipçiyi seçtim ve satın al butonuna bastım. Burada benden kullanıcı adı istiyor. Siz kendi kullanıcı adınızı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ardından isim, soyisim, telefon numarası ve e-posta adresi istiyor. Bu alanları dolduruyoruz ve burada arkadaşlar kart ile ödeme, havale EFT ile ödeme veya mobil ödeme seçenekleri var. Genel olarak arkadaşlar en hızlı şekilde kart ile ödeme çalışıyor. Buradan ödeme yap diyerek ödemenizi yapabilir, takipçi, beğeni, izlenme gönderebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.